Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
Evet, resimlerini gördüğünüz yer Kaputaş plajı ülkemizde Antalya'nın Kaş ilçesinde bulunuyor. Eğer ki Antalya'dan yola çıkıp şöyle bir orada Teke Yarımadası var, bakın bir çıkıntı var, ona biz Teke Yarımadası diyoruz. Antalya'dan yola çıkıp şöyle bir Teke Yarımadası boyunca Muğla'ya doğru gideyim derseniz karşınıza Kaputaş plajı çıkacaktır. Bunun dışında bir sürü güzellik de var burada. Kesinlikle bu bölgeyi gezmenizi tavsiye ederim size. Demre'sinden tutun Noel Babası'na kadar, Olimpos Teleferiğine kadar, Göynük Kanyonu'na kadar bunları sonraki zamanlarda da göreceğiz. Birçok gezilecek yer vardır burada ama gezmesi çok zordur. Neden hocam çok zor? Çünkü Teke Yarımadası'nın bulunduğu bu bölge öyle kolay gezilecek bir bölge değil. Neden? Çünkü bu bölgede dağlar denize paralel uzanıyor. Dağlar denize paralel uzandığı için kıyının hemen gerisinde dağlar başlar ve bu da o bölgede falez oluşumuna neden olur. Her tarafta falezler vardır. Yani siz yolları gezmeye başladığınız zaman her taraf girintili çıkıntılıdır. Tek yön gidiş, tek yön geliş vardır. Ve şöyle denize doğru baktığınızda uçurumlarla karşılaşırsınız. Yani çok tehlikeli ve zor yoldur oralar. O yüzden her baba yiğidin harcı değildir o Teke Yarımadası'nı şöyle deniz kenarından gezmek. Çok zor bir turistik gezidir. Ama size tavsiye ederim, ben yapmıştım. Şahane, harika bir güzergahtır burası. Kesinlikle Türkiye'de gezilmesi gereken ilk güzergahlardan bir tanesidir. İşte burası Teke Yarımadası. Ulaşımı zordur. Bu bölgede aynı zamanda karstik bir arazi vardır. Ülkemizde Akdeniz nasıldı? Karstik kayalardan, kireç taşı kayalarından oluşuyordu. Bakın yine Kaputaş plajına, etrafını görüyor musunuz? Karstik kireç taşı kayalarının kolay eriyebildiği bir arazi burası. Peki hocam, her tarafta dağlar var, uçurumlar var dediğinizde resimde de görülüyor zaten. Her tarafta hemen arkada dağlar başlıyor. Peki niye bu Kaputaş plajının bulunduğu bölgede plaj oluşmuş? Niye orada hemen arkada dağlar yok? Bakın Kaputaş plajının arkasında bir vadi var. İşte orada bir kanyon vadi var. Hani büyük kanyon vadi diyorduk. Akarsu çok çabuk aşındırabildiği için orada kendine bir kanyon vadi oluşturmuş. Akarsuyun açtığı o alanda da kum birikimiyle beraber plaj oluşabilmiş yani. Bakın Teke Yarımadası'nın bulunduğu bu bölgede demek ki ulaşım zormuş. Bu bölgede karstik araziler varmış. Bu bölgede bol miktarda falezler ve şöyle bol miktarda uçurumlar varmış yani. Bakın gençler, bizim bu kanalı kurma amacımız, evet siz her ne kadar bizim şu an ders videolarımızdan yararlanıyorsunuz. Ama bu kanalın kurulmasının asıl amacı size bu dersleri günlük hayat için öğretmek. Yarın öbür gün göreceksiniz ikinci amacımıza geçtiğimiz zaman. Öğrendiğimiz bu bilgileri günlük hayatta kullanacak şekilde gezi videolarımız başlayacak. Yani biz Türkiye'de, dünyada birçok yeri coğrafi olarak gezeceğiz. Az önce birçok bilgiden bahsettim size. Karstik araziden, falezden, kıyıların aşınmasından bahsettim. Kanyon vadiden bahsettim size, değil mi? Bunların hepsi bizim 10. sınıfta, 9. sınıfta gördüğümüz konuları oluşturuyor, değil mi? Bakın coğrafya günlük hayattır işte. Orada gördüğümüz Ders olarak gördüğümüz o konuların hepsini günü gelecek günlük hayatta kullanmayı göstereceğim size. Gideceğiz Kaputaş plajını gezmeye giderken size oradaki karstik araziyi, size oradaki kanyon vadiyi göstereceğim ve siz derslerde bunları öğrenmiş olduğunuz için günlük hayata bunları adapte edeceğiz. Yani coğrafya bir hayattır. Coğrafya bir yaşamdır. Biz coğrafyayı günlük hayata adapte etmek için kurduk bu kanalı. İnşallah bir gün ders videolarımız bitecek ve biz de gezi videolarımıza başlayıp coğrafyayı aşk yapacağız.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.